Şu alay müftüsü sokak. Ben bu o, emaye e, sokak e, tabelasını aldığım güne kadar alay müftüsünü belki de bilmiyordum. Yani en azından şöyle varsayım yapabiliyorsunuz. İşte alay ve müftü yan yana koyduğunuz zaman. Ama bunun içeriğine girdiğiniz zaman o Osmanlı'nın muhteşem askeri düzeninin manevi yönlerini nasıl daha derinliklere kadar uzadığına vakıf oluyorsunuz.
Evet. Tabii. Değil mi? Evet.
Yani alay müftüsü sokak.
Evet.
Baktığınız zaman <clears throat> işte yani alay müftüsü sokak. Öyle değil ki.
Evet. Değil. Evet.
Yani her bölükte bir imam olacak.
Ya.
Her bölük imamı diğer bölük imamlarıyla beraber baş imam seçecek.
Hı.
O baş imam taburdaki ve alaydaki tüm askerlere ve subaylara her sabah ve akşam vaaz-ı nasihat edecek, ilmihal bilgisi verecek ve onların çelik gibi vatanlarını korumasına imkan tanıyacak.
Tabii. Ya. Hı. Tabii. Ne kadar önemli bir görevleri var.
Ayrıca da ayrıca da o müderrisler ve baş imamlar
Evet. Evet. Hı.
en sonunda alay müftüsünü seçecekler.
Kesinlikle.
Şimdi efendim sokak e, ismi deyip geçmeyeceğiz.
Tabii.
Şimdi alay evet. müftüsünü siz eğer oradan alırsanız orasını şu sokak yaparsınız.
Hı hı. Evet.
Ama o zaman geçmiş tarihi yok saymış oluyorsunuz.
Ya, ya, değil mi? Ne kadar önemli.
O zaman nasıl büyük düşüneceğiz?
Evet.
Büyük devlet nasıl olacağız?
Tabii.
Büyük fotoğrafı nasıl değerlendireceğiz?